Göz kanlanması halk arasında kırmızı göz diye bilinen en sık nedeni konjonktivit dediğimiz gözün beyaz kısmını saran zarların iltihaplanmasıdır. Bu alerjik nedenlerle de olabilir veyahut da enfeksiyona bağlı da olabilir. Ama bunun dışında daha bir sürü hastalık, bu vücuttaki sistemik hastalıklar olabilir ya da göze bağlı hastalıklar olabilir. Kırmızı göze, yani gözdeki kanlanmaya yol açabilir. Örneğin göz kuruluğu, uzun süre bilgisayar başında kalma, göz kırpmadan işinize devam ettiğinde gözü kızartabileceği gibi gözün içerisinde üveit denilen iltihaba bağlı bir hastalık yine göz kızarıklığına yol açabilir. Ya da tiroid hastalığının gözü tutması neticesinde göz kızarıklığı yaşayabiliriz. Romatizmal hastalıklar hem üveite hem de göz kuruluğuna yol açabilerek gözün kızarmasına yol açabilir. Eğer bir kişinin gözündeki kızarıklık bir 24 saat devam ediyorsa ağrı yanı sıra ağrı, batma, görme kaybı gibi şikayetleri de varsa muhakkak bir göz doktoruna gidip tamamen muayenesinin yapılması gerekir. Yabancı cisimler yol açabilir. Mesela göze kaçan herhangi bir yabancı cisim ya da gözün önündeki kornea tabakasındaki herhangi bir zedelenme, çizikler de göz kızarıklığına yol açabilir. Yani çok basit bir şey de olabilir, çok ağır bir hastalık da habercisi de olabilir göz kızarıklığı.